İşte gidiyorum bilinmez yere. Bundan böyle ara, bul beni canan. Dönüş olmayan dönülmez yere. Yokluğumu yara bil beni canan. Elbet hayatıma bir yar idi. Konuşmaz, dinlemez, sağır, kör idi. Nasıl anlatayım onu zor idi. Dinlerse hak verir el beni canan. İyi kötü olan kaldı ardımda. Hiçbir şey almadan çıktım yanımda. Bundan sonra ne bilirse hakkımda, konuşsun, anlatsın, dil beni canan. Dört kitabın var dediği yer nere? Okuduk, inandık, görmedik yere. İşte gidiyorum, doldu bak süre. Artık hesabından sil beni canan. Artık hesabından sil beni canan.